Gençler bugün yepyeni bir minecraft serisiyle karşınızdayız arkadaşlar.
Woo!
Bu serimizin ne yazık ki bir adı yok gençler. Diyeceksiniz neden adı yok? Çünkü bulamadım. Buna layık bir isim bulamadım. Çaktırmayın arkadaşlar. Düşündüm düşündüm düşündüm. Gerçekten aklıma hiçbir şey gelmedi. Ben dedim ki benim izleyicilerim dedim bu videoyu tamamını izler, sonuna kadar izler ve ondan sonra bu seriye güzel bir ad bulurlar diye düşündüm. Yapmaz mısınız gençler? Söyle bakayım Emad kardeşim bak.
Ya yaparlar abi bizim izleyicilerimiz.
Bak köylüler kafa sağlıyorlar. Evet evet diyorlar. Bunlar ruh görmüş köylüler kardeşim benim.
Lan.
Görüyorsun değil mi bunları?
Aha bu ne? Bu yeni köylü. Anam tipe bak.
Evet kardeşim benim, bu büyük ihtimal arıcı köylü. Evet büyük ihtimal öyle. Evet arıcı köylü arkadaşlar.
<laughs>
Şimdi diyeceksiniz ki bu seri ne, amacı ne? Hemen anlatacağım şimdi sizlere arkadaşlar. Ama ondan öncesinde eğer bu seriyi severseniz gerçekten like atın ki like atarsanız bunun devamını getireceğim. Hemen anlatıyorum Emad kardeşim benim. Hazır mısın benim canım kardeşim?
Hazırım abi. Söyle abi.
Arkadaşlar bizim Fare Craft serimiz vardı ve onu çoğunuz sevmiştiniz. Ben de dedim ki şimdi başka böyle Fare Craft'a benzer modlar baktım.
Evet.
Çok bulamadım. Ama bulabildiklerimin hepsini <laughs> birleştirdim. Bir sürü güzel hayvan modu var ve biz burada doğadaki hayvanları kurtarmaya çalışacağız. Ve bu hayvanların bazıları maden veriyor, bazıları işte zehirliyor. Yani böyle çok güzel şeyler var.
Bedava maden.
Var. Bedava maden ve dahası ne biliyor musunuz arkadaşlar? Biz bu bölümde full kaplumbağalarla odak gideceğiz. Çok güzel bir kaplumbağalarla ilgili bir modum var arkadaşlar. O kadar güzel ki direkt ona başlamak istiyorum. Emad kardeşim benim, burada şey görüyor musun? Adını sen söyle ilk öncelikle.
Ne abi, her şeyi görüyorum ben burada aslında.
Ee, benim kardeşim demirci evi var mı etrafta ha?
Ha demirci evi demir. Aha bakalım, dur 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 dur. Şu yukarıda var bir tane galiba.
Demirci ev. Demirci ev varsa arkadaşlar çok şanslı izleyeceksiniz. Niye? Çünkü madene gitmeyeceğim. Bu seride madene her şeyi bana köylüler verecek. Gerçekten öyle bakın.
<gasps> Bu seride madene gitmeyeceğiz.
Hay bakın az önce ben yerden ne topladım arkadaşlar. Gösteriyorum size Coal Fruit. Yani bu ne demek oluyor? Köylü Craft'ı izleyenler anladı.
Oha.
Maden şey yapacağız, neydi onu?
Ne kadar yakışıklı beyefendi bir zombisiniz yani şu an bana vurasınız geldi.
Oğlum yakışıklı. Bekle bir bekle, vuracak mı?
A Tabii ki yani.
Evet vuruyormuş kardeşim. O kadar da yakışıklı. O kadar da yakışıklı değilmiş. Belki insaflıdır arkadaşlar.
Yani çok beyefendi ama.
Burada tanımadığımız hayvanları da göreceğiz görmüş olduğunuz gibi. Burada çok güzel hayvanlarımız da var.
Buffalo.
Bakın arkadaşlar madenlerimiz havada uçuyor.
<laughs> Tipe bak.
Görmüş olduğunuz gibi burada daha farklı bir arı modu kullandım. Bizim geçen kullandığımızın daha güzeli diyebilirim arkadaşlar. Daha basiti. Ve burada çok da güzel bir şey var. Arıcılıkla uğraşan varsa akrabalarınız veya anneniz babanız dumanla çıkartırlar arıyı. Burada o sistem var. Her şeyi yapacağız, her şeyi göstereceğim. Bir sürü değişik ve güzel hayvanlarım var ama ilk öncelikle benim size çok güzel kaplumbağalarımı göstereceğim. Bakın arkadaşlar, bunlar sayesinde bakın deniz kabuklarını topluyorum ve bunlar sayesinde şimdi sizlere hokus pokus bir sürü güzel şey yapacağım arkadaşlar.
Bunlar çok tatlı göz... Ben alacaktım.
Bakın işin güzel tarafı ne biliyor musun Emad? Bak madeni yerden de topluyorum. Anam! Tarantula!
Ne?
Tarantula!
Ne?
Tarantula arkadaşlar bunu bakın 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 bakın.
Kim? Nasıl tarantula? Aa, el aldı.
Tarantula yakaladım. Şimdi ne yapacağız biliyor musunuz? Bekleyin, bekleyin, bekleyin.
Ona isim koyalım.
Ee, bunu bizim laboratuvarımız var arkadaşlar burada. Ya Emad şey diyordu. Emad şunları toplar mısın şu pembişlere?
Tabii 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 tabii.
Emad bunlara şey dedi. Abi işte e, veteriner craft yapalım işte ondan sonra hayvan craft ama arkadaşlar hayvanı iyileştirmiyoruz. Şimdi biz bunları Güzel doğaya salacağız ama şimdi değil. Biz bunları kafese kapat.
Yiyeceğiz diyormuş.
Hayır tabii ki de.
<laughs>
Arkadaşlar Netflix'te Exatlon'u izleyenler yorumlara yazabilir mi? Benim tarantulalarla ne kadar güzel meyve suyu içtiğimi hatırlayanlar var mı arkadaşlar?
Ben, evet ben.
Ee, şimdilik bu tarantulayı buraya koyacağım.
<laughs>
Buna kafes yapacağız arkadaşlar. Tarantulayı kafese kapatacağız. Emad kardeşim benim. Gel bakayım benim canım.
Ama oradan kaçar. Bak aşağı iniyor. Ay çok iğrenç.
Ee, tamam burada zaten buradan dışarı çıkamaz. Yukarıdan en kötü dışarı çıkar.
Ha doğru, evet.
Kaplumbağa kabuğunu düşürmek zor biliyorsunuz. Yani zor derken kaplumbağa çiftleştireceksiniz, onları büyüteceksiniz falan filan yapacaksınız.
Oho çok iş ya.
Büyüyünce e, atıyor. Ama on, ondan önce arkadaşlar galiba şuradan benim... Aa, bir saniye.
Ne oldu?
Oğlum bu ne kadar değişik bir şey. Neydi onu da arı. Çok güzel. Bu arada hepsini yakalayacağım arkadaşlar. Emad ne yapalım biliyor musun?
Abi bu arada evet, şey adı neydi? Arka tarafta altın arısı falan var. Bir de kömür arısı var.
Aa! Oğlum bir şey diyeceğim. Yine burada tarantula var Emad. Veya böyle çıkmıyorsa al şu sende kutu.
Aa çıktı çıktı.
Çıktı mı? Aa evet bakın.
Çıktı bak sende.
Kaplumbağa kabuğu bakın. Böyle kumları kazdığımız zaman hani kumları eşeliyor ya onlar. Bakın bu şekilde kaplumbağa pulu toplayacağız ve ya kaplumbağadan aklınıza gelmeyecek şeyler yapacağım.
Ha.
O kadar güzel bir mod buldum ki umarım kızmazsınız köylüler. Bunların hepsi bilim için. Bilim adına çalıyorum bu kitapları sizden. Bakın şimdi arkadaşlar. Ee, nasıl ne yapıyoruz biliyor musunuz? Bir tane kitabı alıyoruz. Bir tane bunu koyuyoruz yan yana. Görmüş olduğunuz gibi modumuzun kitabını yapmış oluyorum. Bu işin ben kitabını yazdım arkadaşlar. Bakın şu an elimde. Demirlerimiz ısındı arkadaşlar. Bakın şimdi o pullarla birlikte ne yapacağım? Hazır mısınız? Bir tane kazan yaptım ama buğra kazancı değil.
<laughs>
Ne kazanı yaptım arkadaşlar? Kaplumbağa kazanı. Görüyor musunuz arkadaşlar? Aşırı derecede güzel bir...
Hayır.
Kes ses, sesini, sesini kes kardeşim beni.
Bu Buğra kazancı kazanır.
Hayır bakın şimdi arkadaşlar bu kazanımızın içine dışarıdan su alıyorum. Diyeceksiniz ki abi ne işinize yarayacak bu kazan? İçine su dolduruyorum. Mesela içine kum atayım arkadaşlar. Bakın şimdi atıyorum. Evet bir bakın görmüş olduğunuz gibi cam geliyor. Atıyorum bunu. Bakın bir daha cam yapmak için şeyle uğraşmayacağım. Şimdi şu kadarını atıyorum. Bunların hepsi pıt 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 pıtlayacak arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi bizlere cam verecek arkadaşlar. Bunları orada pıtlarken Emad kardeşim benim. O zaman ilk kafesimizi yapalım mı, tarantula kafesimize?
<laughs> Yapalım abi, yeter artık. Bunları bir yere hapsetmemiz gerekiyor çünkü.
Arkadaşlar şöyle bir kafes arkadaşlar işimizi çok güzel görür. Ne istiyor bizden? Cam istiyor, şalter istiyor. Bizim için çok basit bunların hepsi. Yaptık arkadaşlar. Camlarımızda görmüş olduğunuz gibi bakın. Burada zaten camlar pıtlıyor. Kaplumbağalar sayesinde camları alıyorum. Dur. Siz bunlar, siz cam olmaya devam edin arkadaşlar. Son olarak da bir tanecik toprak istiyorum diyordu. Yanlış hatırlamıyorsam şuradan direkt toprağımızı çalarım. Bakın şimdi yukarıdaki tarantulamız var ya, bizim serimizin ilk tarantulası. Onun için ne yapacağım şimdi izleyin.
<laughs>
Has güzel serinin başına şuraya şeker kamışlarını koymuştum arkadaşlar. E, fakat onları şu an kırmak zorunda kaldık. Vallahi içim acıdı. Bunu alıyorum.
Sonra bu kafesimi yapıyorum arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi küçük bir kafes yaptım. Bu kafesimizin adı Aras arkadaşlar. Neden Aras olduğunu merak edenleriniz varsa biraz bence merak etsinler. O kendisine anladı. Evet kardeşim benim arkadaşlar, bakın burası bizim laboratuvarımız olacak. Bunu buraya koyuyorum. Şimdi yukarıdan bunun kapağını açtım görmüş olduğunuz gibi. Bizim yukarıdaki tarantulamız nerede Ebat? Onun adı Exatlon olsun. Tamam mı?
Kaçmış olabilir.
Kaçmış mı? Dur, neredeydi?
Evet.
En son buralarda bir yerdeydi.
En son yukarıdaydı işte.
En üst kata çıkmış.
Kaçtı ya. Ben dedim sana bu kaçar diye.
En, en üst kata çıkmış olabilir mi acaba? Arkadaşlar tarantula ararken yerde çok güzel bir şekilde şey toplanıyor ya. Ne, maden.
<chuckles>
Vallahi yerde kömür topluyorum. Şimdi direkt şey yapacağım. Neydi onun adı? Demir e, şey yapacağız.
Hop.
Neydi onun adı kardeşim benim? Demir farmı yapacağız hemen tarlalarımıza. Demir işimizi oradan yapacağız. Çünkü gelecek bölümde araba yapmamız gerekiyor arkadaşlar. Araba için biliyorsunuz bol bol demire ihtiyacımız var. Oğlum.
Araba kurtarma işlemleri.
Aynen öyle bir şey diyeceğim.
<laughs>
Az önce şurada deli gibi tarantula vardı. Bunlar nereye kayboldu? Bunu bunu hemen Afrika'ya göndermemiz lazım.
Kaplan abi.
Bekle. Bekle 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 bekle.
<laughs>
Buna çok buna e, e, demir lazım.
Nasıl göndereceksin?
Demir odun lazım.
Al dem-, demir ama ısıtılmamış demir evde var.
Demir e, evden çabuk şey getir. Bunu yakalayacağız arkadaşlar.
Hemen.
Demirleri ısıttı arkadaşlar. Bakın şimdi şu bizim şey yapmamız gerekiyor hızlı bir şekilde. Neydi onun adı? Tuzağı yapacağız ve o hayvanı kurtaracağız arkadaşlar. O hayvanı diyeceksiniz ki <laughs> niye kurtarıyorsunuz? Bizden kurtarıyorum arkadaşlar. Aç kaldığımızda onu yememek için.
<chuckles>
Lady onun adı. Şimdi bakın bunu yaptım. Evet gel benimle birlikte. Neredesin kardeşim benim?
Geliyorum, geliyorum. Buradayım, buradayım.
Aa, nereye gitti o tuzak?
E, arkam.
Bir dakika, yapamadım mı yoksa? Ha, şimdi yaptım. Bekle, bir tane yaptım.
Ay korktum ya.
İki tane yaptım. Hatta şu an kaç... Aa tamam tamam, iki tane işimizi görür. Oo evet evet bak.
Aa, nasıl koşuyor?
Bak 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 izle izle izle, biraz daha koşsun gel.
Evet, evet, evet.
Gel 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 bak şimdi. Şuraya bak bak arkadaşlar izleyin.
Takip, seni takip ediyor, seni takip ediyor.
Aa bak yakaladık.
Wow!
Görmüş, gördünüz mü arkadaşlar?
Şeye girdi. Aa, ne kadar güzel.
Tuzağa koyduk onu şimdi.
Çok iyi.
Bunu böyle kırdığımızda umarım açılmaz. Umarım açılmaz. Umarım açıl... Tamam. Bakın görmüş olduğunuz gibi kutuladık.
Kutuladık mı onu?
Bunu göndereceğiz arkadaşlar. Bunu nereye göndereceğiz?
Woohoo, çok iyi.
Bunu minecraft Afrika topraklarına göndereceğiz gençler.
<laughs>
Şimdi bunu alıyorum buradan.
Doğaya salacağız.
Bunu mesela ne yapalım biliyor musunuz? Şurası kargo bölümü olsun. Buraya koyayım. Tamam mı?
Evet ve buraya da şey yazalım.
O burada yakla tehlikelidir diye.
Yaklaşmayın, ne olur ne olmaz.
Bak evet.
<chuckles>
Kumlarımızın hepsi görmüş olduğunuz gibi cam oldu arkadaşlar. Gel Emat bak izle. Şunları şöyle atıyorum, geri çekil. Bak şimdi izle. Bak görüyor musun?
Anam.
Kutsal kaplumbağa şeyimize şey çıkartıyor.
Aa!
Adını siz söyleyin.
İşte kazancının gücü.
Gençler bir tane tarantula yakaladım. Bakın şu anda elimde. Bu arada camlarımız da oldu. Aldım. Evet kardeşim benim. Neredeydi bizim ilk laboratuvarımız yeri burasıydı.
Hop.
Arkadaşlar bakın şimdi onu buraya böyle koyuyorum. Kapçası diye üstünü kapatıyorum. Görmüş olduğunuz, görmüş olduğunuz gibi şu anda Exatlon kafesinde. Bundan sonra sen kafesindesin Exatlon.
<chuckles> Adının Exatlon olması çok iyi bu arada.
Kusura bakma burada. Evet, ona da Exatlon. Arkadaşlar şöyle bir şeyimiz var. Onu da hemen sizlere söylemek istiyorum.
Burada hayvanların D N A'larına bakabileceğiz. Her şeylerini yapabileceğiz. Yani böyle tek tek bütün her şeylerine bakabileceğiz. Tohumların bile D N A'larına bakacağız. Yani tohumun D N A'sına bakacağız arkadaşlar. İnanabiliyor musunuz? Ya gerçekten ee, her şeyine bakacağız.
Salatalığı ne kadar değiştirebiliriz acaba? <chuckles>
Evet şurayı e, neydi onun adı? Kömür tarlası yapıyorum. Tamam mı arkadaşlar? Burası bizim kömür tarlamız olsun.
Tamam.
Bu karşısıysa e, domates tarlası olsun. Çünkü biz de insanız. Sonunda acıkacağız yani bu seride.
Tabii.
Gençler Emad diyor ki acaba Creeper cage'lenir mi derken evet cage'leniyormuş.
Ya mantıklı değil mi? Oldu mu?
Evet cage <laughs> evet evet.
Tamam, onu da gönderelim. Onu da gönder.
Arkadaşlar bu ha, bunu kaplan da o ya.
Aslanın yanına koy. <chuckles>
Kaplanın yanına koyuyorum. Tehlikeli ve patlayıcı bir madde. Birisi <laughs> yaralayabilir, birisi tehlikeli madde. Kaplumbağa D N A'sı alarak arkadaşlar kaplumbağa yumurtası üreteceğiz. Evet dediğim biraz size şu anda tuhaf geliyor olabilir ama aşırı derecede çok değişik bir şey yapacağız Emad kardeşimle birlikte. Emat'cığım hazır mısın şimdi seninle birlikte e, gelme direkt tekneyle arkadaşlar etrafta kaplumbağa aramaya gideceğiz.
Ben hazırım, geleyim mi?
Direkt buralarda bir yerlerde. Emad sen neredesin? Emad şu an deli gibi <laughs> O pul toplamaya çalışıyor arkadaşlar.
Ee, ben hala kazıyorum. <chuckles>
Şöyle büyük bir tekne yaptım bize. Bu arada bu denizdeki şeyler ne diye soracak olursanız bunlar arı kovanları arkadaşlar.
Bayağı pulum oldu.
Gelecek bölümde bunlara şey sıkacağız. Duman sıkacağız ve içlerinden çıkarmaya çalışacağız. Evet atla kardeşim benim bakın.
Gel gel gel. Benim param yok, pulum var, al.
Bakın. Ya saçmalamayı bırak, atla şu iğrenç esprilerini yapma Emad kardeşim de. Buna üç kişi de binebiliyoruz arkadaşlar.
<chuckles>
Şimdi etrafta biraz kaplumbağa arayacağız. Hatta suda elmas arısı var arkadaşlar.
Buraya gel.
Görmüş olduğunuz gibi biz bunu yapmaya çok uğraşmıştık ama geleceğiz. Gelecek bölümde arılarla uğraşırız. Şimdi bu bölümde biraz amacımız kaplumbağa. Arkadaşlar ayakta disko arısı da varmış. Bakın bundan haberimiz yoktu.
<chuckles> Harcı bir arı.
Görmüş olduğunuz gibi. Aynen öyle. Aranan kan bulundu gençler, görmüş olduğunuz gibi. Bakın şimdi ne yapacağım buna biliyor musunuz? Gel kardeşim benim, gel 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 gel. Benim şişelerim nerede bakın.
Vurayım mı?
Buna böyle, aa böyle değil miydi? Böyle sağ tıklamam gerekiyordu. Dur elimde şey ekmek var diye mi acaba?
Sen yapamıyorsun bence.
Al sende de kardeşim benim. Direkt direkt bundan almamız gerekiyor.
Al ver. Al bak.
Aa, ay suyu aldın rahatsız ya.
<chuckles> Aa sevdi seni. Aa beni sevdi. Bak ben sağ tıkladığımda şişeyi yiyor. Aa geldi.
Gençler kaplumbağayı bulduk. İlk önce ona kendinizi sevdirmeniz gerekiyor. Emad o işi başardı. Ben başaramadım. Bakın şimdi ben alamıyorum onu. Neydi onun adı? Ondan bir sıvı almamız gerekiyor. Ben alamıyorum ama Emad alıyor.
<chuckles>
Emad al. Bak görüyor musunuz? Emad al alıyor arkadaşlar.
Al. <chuckles> At bana hepsini alayım.
Yok öyle bir şey. Az önce... Oğlum ne yapıyorsun?
<chuckles>
Arkadaşlar bakın bak tıklıyor ona. Tıklıyor. Bakın tıklıyor alıyor.
Dur şunu da içeyim de bunu da alayım. Aa dur şunu alabiliyor muyum?
Bak şimdi. Mesela flamingo'nunkini almaya çalış. Aldın mı?
<laughs> Evet.
Gerçekten mi? Abi adam istediği her hayvanın sıvısını alabiliyor.
Çok iyi. Ver tavuğunkini de alayım ver.
Ee, yok o aynı şey oluyor.
<chuckles>
Adam gitti tavuğun sıvısını da aldı. Yok böyle bir şey. Bakın şimdi ne yapacağız? Bu kaplumbağayla daha işimiz kalmadı. Zaten o da bizi terk etti gidiyor.
Aa onu eve götürebilirdik.
Ee, e, boş ver boş. Aa şey mi atalım? Bekle, çok haklısın.
Evet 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 evet.
Biz aslında direkt bunu şey yapmamak için geldik değil mi? Tutabiliyor musun onu?
Merhaba merhaba.
Ana! Ay bak sırtını aldın.
Gel koy onu. Koy onu buraya çabuk. Sen de bir. Tamam.
<laughs>
Arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi kaplumbağayı sırtladık. Üç kişilik tekneyi aldık gidiyoruz.
Oo, çok iyi.
Evet kardeşim benim getiriyor bizim kaplumbağamızı.
Vış, geliyorum. <laughs>
Evet ona sen burada yapay bir tane şey yapacaksın. Akvaryum, anlatabildim mi?
Ya ne yapar ya, yapayı aç şunu ya.
Büyük bir.
Aç şunu.
Kardeşim benim orası küçük.
<chuckles>
Ona sakın öyle bir eziyet yapma kardeşim benim. Orası aşırı derecede küçük.
Tamam.
Yumurtasını alabilmemiz için arkadaşlar bu kabuklarımızı, Aydeniz kabuklarımızı bunları böyle böyle böyle, böyle suyun içine atıyoruz, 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 atıyoruz.
Woo!
Bakın hepsini de atıyorum. Görmüş olduğunuz gibi hepsini bir kere de attım. Sonra bakın içinden şöyle Pearl adı altında bakın şöyle küçük küçük taşlar çıkıyor. Gördün mü Emad kardeşim böyle?
Bende bu var.
Bakayım sana ne geldi? Aa, bu çok önemli bir şey. Çok iyi bunun gelmesi.
<chuckles> Ne olduğunu bilmiyorum ama bana geldi.
Kaplumbağadan geldi Emad'a. Bu da kaplumbağadan düşebiliyor arkadaşlar. Şöyle bir tane göz yapıyoruz. Ardından bakın şimdi şuradan bakıyorum ne yapacağımıza. Ha, çok basit. Neyimiz yok Emad kardeşim benim? Bizim normal tavuk yumurtamız var mı? Ha? Sende var mı tavuk yumurtası?
Aa, hayır. <chuckles>
Arkadaşlar bir etrafta bizim küçük bir yumurta bulmamız gerekiyor. Oo gençler bakın burada bizim nasıl tavuklarımız var. Görüyor musunuz?
Tiplere bak.
Rengarenk mavi tavuklarımız var. Gel buraya bakayım, ben seni eve alır götürürüm. Gel. Aa bu buz tavuğu. Bundan buz şey yapabiliriz.
Ne?
Evet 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 buz tavuğu.
Bir tane daha vardı burada.
Aa, çok güzel. Bunu da eve götüreceğim arkadaşlar. Ne kadar hayvan bulsak götüreceğiz. Evet kardeşim ver bakalım yumurtamızı bana. Ver kardeşim benim.
Hop al bakalım.
Çok teşekkür ediyorum. Bakın şimdi.
Ne demek, ne demek.
Birinci bunu atıyoruz. İkinci bunu atıyoruz. Üç bunu atıyoruz. Dört bunu atıyoruz. Ve görmüş olduğunuz gibi kaplumbağa yumurtasını aldık arkadaşlar.
Oh! Yumurtasını yaptın direkt.
Şimdi ben bunu sahile koyacağım da etrafını kapatsak güzel olacak. Şimdi bunu zombiler mombiler kırabilir Emad kardeşim.
Ben hiç böyle bir şey beklemiyordum biliyor musun?
O görevi, o görevi sana veriyorum.
Daha farklı bir şey bekliyordum.
Arkadaşlar burada daha şey ayin mayin şeyler de yapabiliyoruz. Devamının gelmesini istiyorsanız aşağıdan videoyu beğenmeyi. Şu anda ekranda bir video görüyorsunuz arkadaşlar. Red Bull'un kanalına konuk oldum. Orada çok güzel bir challenge yaptık. Eğer o challenge'ı izleyip like atarsanız, bir de yorumlara K'cılar geldi falan filan böyle güzel şeyler yazarsanız beni çok mutlu edersiniz ve beni desteklemiş olursunuz arkadaşlar. Bugün bakın iki videomuz olmuş oluyor. Hemen tıklayın, o videoyu da izlerseniz beni çok ama çok mutlu edersiniz. Kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın ve bye bye.